Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Matematik Atölyem ve LGS matematik çıkmış sorularının çözümlerinin yer aldığı videoları neden kaldırdığımı anlatmak istiyorum. Birçok YouTube kanalı ÖSYM tarafından davalık olmuş durumda. Üniversitede çıkmış soruların çözümlerini kendi kanallarında yayınlamışlar. Ve bu sorularda telif hakkı içerdiği için ÖSYM bu konuda dava açmış. Yalnız kendilerine uyarı yapılmadan hemen davalık olduğu için belki de mahkemeden dönebilir. Benim de kanalımda ÖSYM'nin soruları olmasa da Milli Eğitim Bakanlığı'nın soruları yer almakta. Bu LGS sorularında da telif olduğu söylenmekte. En son Milli Eğitim Bakanlığı'nda yazılan yazıda da bu soruların telifli olduğu söylenmiş. Yani her an LGS sorularının çözümlerini yayınlayan YouTube kanallarında dava açılabilir. Telif ücreti çok pahalı olduğundan dolayı tabii ki kanalların alması da zor. O yüzden ben de bu ücreti veremeyeceğimden dolayı bu videoları kanalımdan kaldırdım. Ayrıca bunun haricinde de matematik atölyemin cevapları da yer almaktaydı. Matematik atölyemi yayınlayan kişiler tarafından benimle iletişime geçildi. Telif ücretinin olduğundan bahsedildi ve o yüzden YouTube kanalımdan kaldırılmam istendi. Ben de bu doğrultuda matematik atölyem çözüm videolarını kanalımdan kaldırdım. O yüzden bundan sonra matematik atölyem videoları da kanalımda bulunmayacak. Tabii ki bu konuda bizim elimizden bir şey gelmiyor. Uzun zamandır 8. sınıf öğrencilerimizin çoğunluğu bu videolardan yararlanmaktaydı. Benim elimde olmayan sebeplerden dolayı da çözümleri yayınlamadığım için de kusura bakmayın. Ayrıca kanalıma abone olduğunuz için ve bana destek verdiğiniz için de Allah razı olsun. İnşallah bundan sonra da kanalıma yine destek vermeye devam edersiniz. Ben yine elimden geldiği kadar LGS matematik konularında da videolar çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.